Ses dalgaları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Boyuna dalgalardır. Evet, ses dalgaları arkadaşlar boyuna dalgalardır. Yani sarsıntının yani titreşim yönü ile dalganın hareket yönü aynı doğrultuda ise biz buna boyuna dalga diyoruz. Ses dalgaları da boyuna bir şekilde yayılır. İki, boşlukta ilerleyemez. Evet, mekanik dalgalar olduğu için yayılması için maddesel ortama ihtiyaç duyar. Yani boşlukta ilerleyemez, doğru. Bir kaynaktan yayılan sesin bir saniyedeki titreşim sayısı arttıkça ses tizleşir. Yani arkadaşlar bir saniyedeki titreşim sayısı frekanstır. Frekans artarsa ses tizleşir. Yani frekansı artan ses incelir. İncelir. Tiz ses ince sestir. Frekansı yüksek olan sestir. O da doğrudur. Cevabımız hepsi doğru. Yani E seçeneği olmalı. Bir öğrenci ses dalgaları ile ilgili doğru yanlış tablosunu aşağıdaki gibi doldurmuştur. Buna göre tablodaki 1, 2, 3, 4, 5 nolu yargılardan hangisine ait işaretleme yanlıştır şeklinde sorulmuş. 1. Yayılması için maddesel bir ortama ihtiyaç duyar. Evet, maddesel ortama ihtiyaç duyan dalgalara mekanik dalga diyoruz. Ses dalgası mekanik dalgadır. Doğru demiş. Doğru. Titreşim doğrultusu ile yayılma doğrultusu birbirlerine diktir. Arkadaşlar titreşim doğrultusu ile yayılma doğrultusu birbirlerine dik olanlara biz enine dalga diyoruz ama ses dalgaları boyuna dalgalardır. Yani titreşim doğrultusu ile hareket doğrultusu aynı doğrultudadır. Buna yanlış dediği için doğru, güzel. Aynı türdeş ortamda bütün ses dalgaları eşit büyüklükteki hızlar ile yayılır. Dalgaların yayılma hızı bütün dalgalar için geçerli bu. V eşittir lambda çarpı F ifadesinden sadece ve sadece ortama bağlı. Aynı türdeş ortamda bütün ses dalgaları eşit büyüklükte hızla yayılır bilgisi doğru olması lazım. Ama bu yanlış dediği için yanlış oldu arkadaşlar. 3 nolu seçeneğimiz yanlış oldu. Şimdi diğerlerine de bakalım. Bir flütten yayılan do ve si notalarındaki seslerin frekansları farklıdır. Evet, hepsinin frekansı arkadaşlar do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bunların hepsi frekansları farklı, titreşimleri farklıdır. Ses ve ışığın havadaki yayılma hızları eşittir. Ses ve ışığın havadaki yayılma hızları eşit olamaz. Çünkü sesin hızı ışığın hızından daha küçüktür. O zaman bu da yanlış arkadaşlar. Yani demek ki bu da yanlış çizildiği için doğru verilmiş. Yani cevabımız yalnız 3 yanlış işaretlenmiş. C seçeneği doğru olmalı. Aynı ortamda sabit FK, FL frekansları ile ses üreten K ve L hoparlörlerinden yayılan ses dalgalarına ait modelleme şekildeki gibidir. Buna göre yargılarının hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi hoparlörlere baktığımızda arkadaşlar ortamı tabii sıklaştırıp seyrekleştiriyor. Yani basınç etkisiyle. Burada ise daha sık aralıklar, yani bunlar tepeleri, bunlar tepeleri belirtiyor arkadaşlar.
Yine şunlar da çukurları belirtmiş oluyor, orta noktalar. O halde bunlar tepeler arasındaki uzaklık daha kısa olduğu için burada titreşim sayısının biraz fazla olduğunu, yani bunun frekansının büyük, bunun frekansının küçük olduğunu söyleyebiliriz. V eşittir lambda çarpı F ifadesinde hız ortama bağlı. Aynı ortamda dediği için her ikisinin hızına da V diyeceğim. Her ikisinin hızı V ise V eşittir lambda çarpı F ifadesinden o zaman buradaki dalga boylarına da 2 lambda dersem alttaki dalga boyları daha yakın olduğu için lambda olmuş olacak. Şimdi buna göre kesin doğruları soruyor. 1. K'dan yayılan ses dalgalarının hızı L'den yayılan ses dalgalarının hızından büyüktür. İkisinin de hızının eşit olduğunu, çünkü aynı ortamda yayıldıkları için hızları aynıdır. Bu yanlıştır. K'dan yayılan ses L'den yayılan sesten daha kalındır. Arkadaşlar kalınlık frekansla alakalı bir olay. Frekansımız arttıkça ses incelir. Yani K'dan yayılan ses L'den yayılan sesten daha kalın doğru. Çünkü burada frekansı fazla olduğu için L hoparlöründen çıkan sesin tiz olduğunu, yani ince olduğunu söyleriz. O zaman K'dan çıkan daha kalın olmuş oluyor. Yani bu ifademiz doğru çıktı. K'dan yayılan ses L'den yayılan sesten daha şiddetlidir. Arkadaşlar burada şiddet genlikle alakalı bir büyüklük olduğu için genliği ifade edecek herhangi bir çizimde bilgi yok. Ondan dolayı genlikler hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz. Genlik enerjiye bağlı bir büyüklüktür. Enerji de arkadaşlar işte volüm düğmesinin çok olması, açılması veya az olması, o da burada genlikle alakalı bir kavram derinlikle belirtilmediği için burada buna ait kesin bir bilgi söyleyemeyiz. Kesin doğru olan yalnız 2, yani A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Ses dalgaları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Katı ortamlardaki hızının büyüklüğü gaz ortamdakine göre daha büyüktür. Arkadaşlar ses katılarda en fazla, sonra sıvılarda, sonra gazlarda şeklinde böyle bir genelleme yapabiliyoruz. Katıların moleküler arası bağlar sıkı olduğu için katıda ses daha hızlı yayılıyor. O halde katı ortamlardaki hızının büyüklüğü gaz ortamlardakine göre daha büyüktür bilgisi doğrudur. Boşlukta yayılma hızı en büyük değerini alır. Arkadaşlar ses mekanik dalgadır. Boşlukta yayılmaz. Maddesel bir ortama ihtiyaç duyar. Mekanik dalgaların hepsi, yay, su, ses, deprem, bunların hepsi mekanik dalgalardır ve yayılması için maddesel ortama ihtiyaç duyarlar. O halde boşlukta ses yayılır mı? Yayılmaz. O halde bu ifade yanlış bir ifadedir. 3. Hızının büyüklüğü ortamın sıcaklığındaki değişimden etkilenir. Tabi sıcaklık artınca mesela katı bir ortamda yayılıyor. Sıcaklığını artırdığınızda sesin yayılma hızı artıyor. Yine sıvıdayken yayılırken sıcaklığını artırırsanız yine yayılma hızı artar. Yani sıcaklıkla doğru orantılıdır. Değişimden etkilenir demiş, doğru demiş. O halde cevabımız D seçeneğidir.
Ses dalgalarının frekansı niceliklerinden hangilerinin tek başına değişimine bağlı olarak değişir? Arkadaşlar frekans sadece ve sadece kaynağa bağlı bir büyüklüktür. Yani kaynak onu tiz sesinde de bas sesinde, ince de kalın da farklı frekanslarda çıkarabilir. O halde ortamın cinsine bağlı değil, ortamın sıcaklığına bağlı değil. Ortama bağlı olan büyüklüğümüz hızdır. Yani şu V eşittir lambda çarpı F ifademiz arkadaşlar çok fazla miktarda kullanılan bir ifademiz. Yani hız burada sadece ortama bağlı bir büyüklük, ortam değişmedikçe değişmiyor. Frekans da kaynağa bağlı bir büyüklük, kaynak değişmedikçe değişmiyor. Dalga boyu ise ikisine bağlı olarak değişebiliyor. O zaman ortamın cinsi ve ortamın sıcaklığı sadece hızı etkileyen faktördür. Frekans sadece ses kaynağının frekansı nicelikten hangilerinin değişmesine bağlı. Ses kaynağına bağlı desek daha mantıklı olurdu. O halde arkadaşlar ses kaynağına bağlı, ses kaynağının frekansına bağlı olarak değişir ses dalgalarının frekansı. O halde cevabımız yalnız 3, yani B seçeneği doğru olmalı deriz. Sesin hava, su, demir ortamlarında belirli sıcaklık değerlerindeki yayılma hızları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre sadece tablodaki verilerle sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir şeklinde sorulmuş. Bir, ortamın sıcaklığı arttıkça ses dalgalarının yayılma hızı artar. Evet, ortamın sıcaklığına baktığımız arkadaşlar hava ortamındayken 0-20 yüzde, sıcaklığımız artınca bakın sesin yayılma hızı. Aynı şey su için aynı şekilde hızının arttı. Aynı şey demir için hızın yine arttığını gözlemliyoruz. Yani sıcaklık arttıkça dalgaların yayılma hızı artar bilgisi doğru. Ses dalgalarının yayılma hızı ortamın cinsine bağlıdır. Bakın havadan suya, sudan demire geçtiğimizde gördüğünüz gibi hızlar 300'den atıyorum 1500'e, buradan da 5000'e çıkmış oluyor. Yani ortam değiştikçe ortamın cinsine bağlı olarak değişir, doğru. 3. Ses dalgalarının yayılması için maddesel bir ortama ihtiyaç vardır. Arkadaşlar maddesel ortamlarda yayıldığını burada bize hangi hızlarda yayıldığını vermiş. Yayılması için maddesel bir ortama ihtiyaç duyulup duyulmadığını buradan anlayamayız. Neden? Çünkü havasız bir ortamla alakalı herhangi bir bilgi verilmemiş. Yani maddesel ortamsız bir bilgi verilmediği için buradan bu sonuca ulaşamayız. Çünkü bize hep ortamlar, sıcaklık değerleri ve buna ait hızlar verilmiş. Ondan dolayı da maddesel ortam olmayan kısımlardan burada bilgi verilmediği için böyle bir sonuca ulaşmamız olanaksız. O halde 1 ve 2 cevap C seçeneği. Özdeş K ve L cam şişelerine bir miktar su dolduruluyor. Metal topuz ile K ve L şişelerine eşit şiddet ile vurulduğunda K'dan çıkan ses L'den çıkan sesten daha ince olur. Daha ince olması frekansın yüksek olması anlamına gelecek. 2F F şeklinde yazarsak, tabii metal topuzla vurduğumuzda arkadaşlar haliyle bu ortam titreşerek bu sesi çıkarmış oluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor.
O halde birinci kap için, şişe için konuştuğumuzda bunun içerisinde arkadaşlar gidip gelme süresinin hızlı olması demek, frekansın yüksek olması demek. Yani az miktarda sıvı olması gerekiyor burada. Diğerinde çok miktarda sıvı olduğu için bundan kalın ses çıkıyor. Frekansı düşük ses çıkmış oluyor. O zaman şöyle ince, kalın diyelim. Bu şekilde de belirtmiş olalım. Buna göre hangileri doğru? 1. L'de bulunan su hacmi K'da bulunan su hacminden fazladır. Evet, L'de fazla olduğu için bunun gidip gelme süresi uzun olduğu için frekansı düşük çıktı. Yani bunun periyodu fazla, atıyorum 2T'ye. Buna da T demiş olacağız. Frekansı büyük, bunun frekansı küçük. Maddesel ortam az olduğu için hemen gidip gelmiş oluyor. Bir doğru. K ve L'nin ağız kısımlarına eşit mesafede, eşit şiddette üflenirse. Şimdi üflemek ile tokmakla vurmak farklı bir kavram arkadaşlar. Üflendiğinde üflersek içeri hava girecek, geniş bir alandan hareket edip dışarı çıkacak. Yani titreşimi uzun sürecek. Yani tam bunun tam tersi. Burada ise kısa sürüp dışarı çıktığı için frekanslar tam tersi. Yani bu sefer bundan L'den ince, K'dan kalın ses çıkıyor. K'dan çıkan ses L'den çıkan sesten daha tiz, daha ince olur. K'dan çıkan ses zaten biraz önce daha inceydi ama şimdi daha kalın olması lazım. Yani daha tersi bir ses çıkmış oluyor. Çünkü havanın burada titreşmesi uzun bir sürede gerçekleşip ses çıkardığı için bu ifade yanlıştır. K'dan çıkan sesin hızının büyüklüğü L'den çıkan sesin hızından büyüktür demiş. Hız ortama bağlı büyüklük arkadaşlar. Burada ortam aynı ortam. O zaman demek ki aynı ortam, yani hava ortamında eşit miktarda hız yayılmış olacak dalganın sesi, ses dalgasının hızı. O zaman demek ki ikisinin de hız büyüklüğü eşit olmalı. Burada K'dan çıkanın L'den çıkandan daha büyük olduğu söylenmiş. Yanlıştır. Yalnız bir, yani A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Yukarıda verilen durumlar sesin hangi özellikleriyle ilgilidir? 1. Bir insanın kalp atışının ancak steteskop ile duyulabilmesi bu sesin şiddetiyle, yani gürlüğüyle alakalı, yani enerjisiyle alakalı bir büyüklük. İnsan kulağı 0 desibelin üzerindeki sesleri duyabilir. Ondan dolayı bu şiddet, yani steteskop ile kulağımız daha fazla miktarda o sesleri tutup içeri getirmesini sağlıyor bu aletimiz ve daha gür bir şekilde duyduğumuz için sesi ancak steteskop ile kalp atışlarını algılayabiliyoruz. 2. Ergenlik döneminde insan sesinin kalınlaşmaya başlaması. İnsan sesinin incelmesi, kalınlaşması, bu incelik, kalınlık frekansla alakalı bir kavramdır. Frekansla yükseklik olarak ifade edilir ses dalgalarında. Onun için ikincisi yükseklik olacak. 3. Aynı noktada ses üretseler, bu nokta değil arkadaşlar, nota, aynı notada ses üretseler de keman ve cello'dan çıkan seslerin farklı şekilde algılanmasına biz seste tını olayı diyoruz. Tını. O halde cevabımız D seçeneği olmalı diyeceğiz.
Ses dalgaları teknolojilerinden hangilerinde kullanılır? 1. Ultrason ile vücut içi görüntülemede. Evet, ultrasonik ses frekansına göre arkadaşlar sesi 3'e ayırdığımızda işitilebilir ses aralığı 20 Hz ile 20.000 Hz aralığı. Yine infrasonik ses 20 Hz'in altındaki, ultrasonik seslerde ise 20.000 Hz'in üzerindeki frekans aralığına diyoruz biz. O halde burada ultrasonik ses dalgaları kullanıldığı için burada ultrason cihazları arkadaşlar böyle bir görüntüleme cihazlarıdır. Anne karnındaki bebeklerin görüntülenmesinde anlık olarak görüntü aktarılmasında kullanılır. 1 olur. 2. Sonar ile su altı görüntülemelerde. Evet, sonar cihazları sonik ses demek. Sonar cihazları da arkadaşlar ses dalgaları göndererek su altı görüntüleme teknolojisi olarak kullanılan cihazlardır. 3. MR ile vücut içi görüntüleme. MR manyetik rezonans demek. Manyetik rezonanslarda ne kullanılır? Radyo dalgaları kullanılır arkadaşlar. Radyo dalgalarından yararlanır. Yani ses dalgaları kullanılmaz. O halde 1 ve 2 doğru cevabımız B seçeneği olmalı. Gitarını akord eden Kıvanç, gitarının tellerini çıkardığı seslere ait hangi özelliği ayarlamaktadır diye sormuş. Arkadaşlar tellerin çıkardığı sesleri ayarlarken aslında orada telleri sıkıştırıyoruz, geriyoruz. Tabi bu neyi etkiliyor? Bu da arkadaşlar çıkan sesin frekansını etkiliyor. Yani titreşim aralığını etkiliyor. Çünkü burada daha hızlı gidip gelmesi daha gergin tellerde ve ince sesin çıkmasını sağlıyor. Tabi bu da ince kalınlık meselesi de hayli frekansa alakalı bir büyüklük olduğu için cevap frekansı ayarlamaktadır. Yani A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Aynı odada bulunan aynı cins ve kalınlıkları eşit malzemelerden üretilmiş şekildeki çanlardan L'nin boyutları K'nın X'ten büyüktür. Yani burada çanın gidip gelme süresi daha uzun, burada daha kısa. Buna göre metal tokmakla K ve L çanlarına vurulduğunda oluşan seslerle ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi buna metal tokmakla vurmuşuz. Ne kadar şiddetli vurduğumuzu bilmiyoruz ama vurduğumuzda arkadaşlar buradan çıkan sese baktığımızda burada maddesel ortamımız küçük olduğu için, az olduğundan dolayı gidip gelme süresi kısa. Burada gidip gelme süresi, titreşim süresi uzun olmuş oluyor. Yani periyot yönünde düşündüğümüzde buna T süresi dediğimizde buna arkadaşlar 2T süresi, frekansta tam tersi. Yani bundan 2F frekansı ince ses çıkarken bundan F frekansı kalın ses çıkmış oluyor. Aynı ortamda oldukları için aynı odada bulunan demiş. O zaman bunların yayılma hızları da sesin yayılma hızı ortama bağlı olduğu için hızları da birbirlerine eşit olmuş olacak. Buna göre K'dan çıkan ses L'den çıkan sesten daha tizdir. Evet, buradaki frekansı yüksek olduğu için daha tiz, doğru. K ve L'den çıkan seslerin hızları eşit büyüklüktedir. Aynı odada dediği için buradaki çıkan seslerin hızları ortama bağlı, ortamlar aynı olduğu için hızları aynıdır, doğrudur.
L'den çıkan sesin şiddeti K'dan çıkan sesin şiddetinden büyüktür. Şiddet, gürlük, enerji ile alakalı bir büyüklüktür. Yani buna vurduğumuz metal çokmakla vurmuşuz ama ne kadar şiddette vurduğumuzu söylememiş. Yani belki buna hızlı vurduk, yavaş vurduk. Aynı şekilde diğerine de bu şekilde yapmış olabiliriz. Bunu bize belirtmediği için bunun hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz. Hangisine daha hızlı vurmuşsak oradan çıkan ses daha gür, daha şiddetli ama onu vermediği için kesin bir bilgiye ulaşamayız bu noktada. 1 ve 2 kesin, 3 ise kesin doğru diyemeyiz. Cevabımız B seçeneği olmalı.